Plastik Sanatlar ve Resim Bölümü Desen Amfisi'nin içerisindeyiz. Bölümün genel anlamda akademik programının kurgulanmasında birinci ayağımız akademik eğitim. Daha sonrasında akademik eğitimi uygulamalı atölyelerle ve çağdaş sanat atölyeleriyle birlikte destekliyoruz. Özellikle birinci sınıf ve ikinci sınıftaki bu formatif eğitimimiz, yani daha çok resmin temel nosyonlarının öğretildiği stüdyolardan bir tanesinin içerisindeyiz. Bu stüdyoda aşağı yukarı 400'ün üzerinde seçki model heykeller bulunmakta. Bunların tamamı Rusya St. Petersburg Güzel Sanatlar Akademisi'nden seçilerek oluşturulmuş bir koleksiyon. Avrupa, Orta Doğu ve bütün yakın coğrafya içerisindeki tek örneği. Hoca kadrolarımızı da her şeyden önce bir bölümün hocası değil, önce Güzel Sanatlar Fakültesi'nin hocası olarak algılıyoruz. Onların da bu şekilde hissetmesini istiyoruz. Böylelikle hem öğrenci havuzumuz birdenbire genişliyor, hem de akademisyen kadromuz birdenbire genişlemiş oluyor. Uluslararası anlamda bilinirliği olan bir hocamız Gürbüz Doğan Ekşioğlu. Grafik tasarım bölümünde ders verirken, plastik sanatlar bölümündeki bir öğrenci de götürüp işlerine kendisinden yorumlar alabilmekte. Ben kendim de plastik sanatlar bölümünde ders verirken gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde alanımla ilgili bir ders vermekteyim. Dolayısıyla bu etkileşim aslında bizi daha da zengin kılmakta ve daha genç, daha dinamik ama diğer taraftan da daha tecrübeli ve deneyimli hocalarımızın birikimlerini birleştirerek bilgi ve deneyimi bir arada öğrencilerimizle buluşturmaktayız. Şu anda da bölümümüzün formasyon alanındayız. Bu ne demek? Formasyon alanında daha çok resim eğitiminin teknik anlamda bilinmesi gereken öğretilerin uygulatılarak öğretildiği bir yer. Arkamda görmüş olduğunuz çalışmaları yapan öğrencilerimiz ikinci sınıf öğrencileri. Ustaların çalışmalarından birebir kopyalar üzerinden, reprodüksiyonlar üzerinden sonuç odaklı değil, süreç odaklı boyayı nasıl kullanması gerektiği, paleti nasıl kullanması gerektiği konusunda akademik boya ve renk eğitimini tamamlıyor. Aynı zamanda temel sanat eğitimi atölyemiz de bu alan içerisinde. Dolayısıyla programımızın 4 yıllık programımızın ilk 2 yıllık periyodu desen atölyemizde ve bu alan içerisinde geçmekte. 4 yıllık süre içerisinde öğrencinin bilişsel anlamdaki gelişimi de çağdaş sanatı üretme, düşünme, sanatçı gibi düşünebilme ve üretebilme kabiliyetleri ancak olgunlaşmış oluyor ve 3. sınıfın bahar dönemi itibariyle öğrencilerimiz artık formasyon alanından çıkıp çağdaş sanat atölyelerindeki proje stüdyolarında çalışmalarına devam ediyorlar.
Bölümümüzden mezun olan öğrenciler her şeyden önce ressamca bir tavır gösterebilmeliler. Artistik uygulamalarını ise bunu yapabilecek kapasiteye sahip, kendilerini sergilerde, uluslararası fuarlarda gösterebilecek potansiyelde projelerle mezun oluyorlar. Özellikle uluslararası anlamda Exchange ve Erasmus programları, çift anadal ve yan dal programlarıyla öğrenci okurken kendisini şekillendirebilme ve kendisine göre birisini yaratabilme imkanlarına sahip. Erasmus programlarındaki en büyük avantajımız eğitim dilimiz. Eğitim dilimizin İngilizce olmuş olması, hazırlık sınıfını okuyor olmuş olması ve uluslararası bir diploma veriyor olmamız Erasmus programlarında tercih edilebilir bir üniversite ve tercih edilebilir bir program olmamızı sağlıyor. Bu da bizi özellikle ülke içerisindeki diğer benzer fakültelerden bir adım ön plana çıkartmakta. Mezunlarımız ise her şeyden önce bir sanatçı yetiştiriyoruz. Dolayısıyla bir mezunumuzun sanatsal faaliyetlerini devam ettiriyor olabilmesi bizim birincil hedefimiz. Tabii ki hayat devam ediyor ve yaşamını sürdürebilmesi gerekiyor. Sanatsal çalışmalarıyla yaşamını sürdüren öğrencilerimiz olduğu gibi atölye açan, öğrenci yetiştiren ve ülkemizin diğer güzel sanatlar fakültelerine akademisyen de yetiştirdiğimiz lisansüstü programlarımız var. Ve beraberinde kolejlerde öğretmenlik yapan, sanat öğretmenliği yapan öğrencilerimiz de mevcut.